Gidemem. Gidemem. Git desen de ben bir, bir adım senden ileri gidemem. Gözlerini izleyemesem de gerinde kalır saçların izleri. Senden kalmak için geldim be. Sana sarılmak ve yaralarını sarmalamak için.
Gitmek ister.
Şakaklarından öpüp ellerine son papatyaları kondurmak için geldim be.
Alem güzel, yaz gelsin de gidelim.
Savurma beni. Savurma. Bak, avuçlarımda adının geçtiği dualar.
Bizim ele kırcıyadı boran var.
Gözlerimde o vurulduğum memleket kokulu güzelliğin ve alnımda mahremin gördüğü dudakların izleri.
Yollar
Gidemem sevgilim.
da gider.
Gidemem işte sevgilim. Senden bir adım ileri gidemem işte. Yerinde kalır selvi boyun izlerimde. Zulamdaki umutları serperim yoluna.
Bizim eller
Ama gidemem işte. Gidemem.
yaylasına yürüsün, mor koyunlar beleşsin de
Gidemem işte. Gidemem ben senden.
güzel gider.
Gidemem işte.
Sen masumluğum, sen yüreğim.
Bizim eller
Tek başı ile, tek bakışı ile dünyaları bize getirenim. Nefesinde uyuduğum,
yaylasına yürüsün.
gözlerinde cennete düştüğüm. Gidemem işte.
Var
Gidemem ben.
koyunlar meleşsinden gidelim. Vay güzel gider.
Senden bir adım öteye gidemem işte. Gidemem. Gerinde kalırım. Her taş teline şiirler kondururum. Ama git deme bana. Gidemem ben. Savurma beni Eylül mevsiminde. Savurma. Bırak gözlerim kalsın yüreğinde. Yüreğim yüreğine sevdalı, sevdalı beyaz. Yüreğin ömrüme, ömrüme nefes, damarıma kan. Mevsimlerim Eylül. Savurma beni güzel gözlü.
Ey dağların karı erir.
Savurma işte. Savurma beni. Savurma.
Bizim eller yaylasına yürüsün. Var koyunlar meleşsinden gidelim.
Oy güzel gidelim.
Savurma beni Eylül mevsiminde. Savurma. Gidemem ben. Savurma. Gidemem.